Öğretmenim.
Evet Elif, hoş geldin.
Bir şey yazıyorum öğretmenim. Onun cevabını herkes yanlış buluyor. Ben de size bu işlemler doğru mu diye. Beni kancı yapmışsınız.
Ne demiş? 108 bin değil mi? Burası 180 demiş. Evet. Halbuki burada 108 var. Ama burada 180 demiş. Ondan dolayı cevabımız C şıkkı olacak Elif Su. Bak güzel bir soruydu. Hataya düşmedim. Doğru cevabı buldum. Aferin. Şimdi geçiyoruz yeni bir soru. Buradakini anlamaya çalış bakalım. Bak hangisi farklı diyor. Soru bu.
Hangisi farklı?
Evet. Bu da değişik bir soru.
Buldum bile.
Hangisi?
C. Çünkü sanayi. 3 tane ünlü harf. Ham madde. 3 tane ünlü var. Fabrika. 3 tane ünlü var ama rezerv.
Evet.
Ve bir tane var.
Doğru. Aferin. Doğru cevap C şıkkı onun için.
Sanayi.
O zaman yeni soruya geçelim. Şimdi matematiğin farklı yönü diye. Soruyu önce bir okuyayım ben sana. Diyor ki A noktası var bak burada. A noktasındaki pire bir zıplayışta sadece bir harf yakınına zıplayabiliyor. Bu pire aynı zamanda bir kere kullandığı yolu bir daha kullanamıyor. Yani bir kere zıplıyor, aynı yolu bir daha gidemiyor. Buna göre diyor bu pirenin 3 zıplama sonucunda belirtilen noktaların hangisinde olması mümkün değildir? Mesela buralara gidebilir. Bir tanesine gidemez diyor. Gidemediği noktayı bulacak.
Bunlara 1, 2, 3. Buralara gidebiliyor. 3
Gidebiliyor. Evet.
1, 2, 3. Buraya da gidebiliyor. Hadi durun.
Her defasında 3 tane zıplıyor. Acaba üçüncü zıplayışta gidemeyeceği bir yer. Onu bulacağız.
Bence bunlara gidemez.
Gidebiliyor. Niye gidebilir? Bak. G harfine bak şimdi nasıl gidiyor? 1, 2, 3. Gitti bak. Gördün mü? D'ye gidebiliyor mu? Bakalım. D'ye de gidiyor.
Anladım.
Aslında ben.
A'dan başlayalım. D'ye nasıl gider? 1, 2, 3. 3'te vardı D'ye. Gördün mü? Mesela şu H harfine nasıl gider? Bak.
Bir. Durun. 1, 2, 3.
Evet, aferin. Süper bulduk bunu. Tebrik ederim. Tamam, onu silelim.
1. Ama I'ya gidemez. O bir kere gidip.
Evet, hiçbir şekilde I'ye gidemiyor. Buraya geldi ya bak. 1,
E'ye de gidemez.
E'ye gider. 1, 2, 3. E'ye gitti.
I'ya hiçbir şekilde gelemiyor.
Hiçbir şekilde gidemiyor. Mesela A'dan G'ye gelse ikinci defada I'ya varıyor. 3'te varması lazım. 3 kere de hiçbir şekilde I'ya gidemiyor.
Ama
Peki F'ye nasıl gidecek 3 defada Elif Su F'ye? Bul bakalım.
varamaz.
Varır. Göstereyim mi? 1, 2, 3.
Varıyor. Varıyor.
Evet. C'ye nasıl gider? C'yi bul.
B'ye gidemez.
B'ye de gider. B'ye gider Elif Su. Bak göstereyim mi? Şöyle 1, 2, 3. B'ye de gidiyor. Peki sen C'ye nasıl gider onu göster.
Durun. Bir tahtayı.
3 adımda gidecek ama 3 adımda.
Tamam.
3 adımda C'ye
1, 2, dur. Ben onu bulmuştum ya az önce.
silelim onu. Heh.
1, 2, 3.
Hayır. F'de var orada. Olmaz.
C'ye varabilir ama. Nasıl var?
Hayır. F'den geçmek zorunda. Olmadı. O yol değil. Başka bulmalısın.
Geçebiliyor mu peki?
Yani varabilir. C'ye varabiliyor ama o yoldan değil. 3 adımda.
1, 2, 3.
Evet. İşte böyle. Güzel. Peki başka ne kaldı zor olan? Bana bir de E'ye git götür bakalım. E'ye götürebilir misin? 3 adımda.
Öğretmenim biz bulmuşuz ki.
Bulduk cevabı da. Ama beyin jimnastiği yapmış olalım. Bir de E'ye gitmeyi bulalım. E'ye nasıl gider? 3 adımda. Bulabilir misin?
E harfini.
3 adımda gidecek.
1, 2, 3.
A'dan başlıyor. Hayır.
Ya durun, ben yanlış yaptım.
Tamam.
Durun durun. A, B, I, E.
Evet. Güzel. Aynen böyle. Ama sadece I'ya ne yapamıyormuş? İstediği kadar uğraşsın 3 adımda varamıyor. Cevabımız I olacak. Yani C şıkkı. Peki. Bu da yine kanguru matematik sorularından.
Soruyu bir okuyayım ben. 0, 1, 8 ve 9 rakamları birer kez kullanılarak aşağıdaki iki basamaklı sayılar oluşturuluyor. Bir tane basamaklı sayı oluşturacağız. Buna göre oluşturulacak olan 3 basamaklı en küçük C sayısının rakamları toplamı kaç olur? Mesela diyelim ki buraya 10 yazarız. Altına ne yazmamız lazım o zaman?
Olsa 98 ya da 89.
98 yazarız. 98 yazarız. Topla bakalım şimdi. 0 ile 8'i toplarsan kaç eder?
Durun.
Kaç etti?
108.
108. Evet. Bak soru diyor ki rakamların toplamı kaçtır diyor. Buradaki rakamları toplayacağız.
1, 8, 9.
9.
9 var.
Görüyor musun?
Olabiliyor.
Evet. Yani cevabımız 9'muş. Bak soru zor gibi görünüyor ama işlem yapınca sonucu bulabiliyoruz. Pekala yeni soruya geçtik.
Öğretmenim ben şimdi hangi melodi?
Nasıl?
Na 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 na. Hayır, hangi ne müziğin müzik değil de neyin sesi? Na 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 na
Değil mi? İstiklal Marşı'nı mı söylüyorsun?
Evet. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak sönmeden yurdu üstüne tüten ezan ocak. Öyle söyleyemiyorum ben çünkü.
Evet. Cuma günü söylemişsinizdir törende.
Oraya kadar.
Evet. İstiklal Marşı'nı sen zamanla hepsini öğrenirsin. 10 kıtasını da. O zaman ama bir anda olmaz tabii. Yavaş yavaş. Evet. Peki. Şimdi İstiklal Marşı'ndan sonra bir de bu şekillerle toplama işlemini yapalım. Şimdi burada ben soruyu sana okuyayım. Diyor ki şekiller vermiş. Bu şekillerin bir toplamı sonundaki sayıları veriyormuş. Bunlara eşitmiş. Mesela üçgen var, dörtgen, üçgen 21 yapıyormuş. Yine dörtgen, üçgen, dörtgen 12 yapıyormuş. Yıldız, daire, beşgen, beşgen mi? 1, 2, 3, 4, 5, altıgen. Bu da soru işareti. Burayı soruyor bize. Diyor ki bu verilenlere göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Şimdi biz burada şunu bulacağız. Üçgen, dörtgen, bir daha üçgen 21 yapıyormuş. Tersi olursa da yani iki dörtgen, bir üçgen olursa da 12 yapıyormuş. Acaba bunun bir tanesi kaç yapar? Şimdi onu bulmak için biraz kafa yormamız lazım.
Ben şöyle yapayım şimdi. Burada bir ipucu olmuş olsun. Acaba nasıl olur? İki rakamı toplayacaksın ve bir tane de üçgen olacak, 12 yapacak. Buradakiler de 21. O zaman biz üçgene 10 versek, üçgene 10 desek Elif Su, buradaki üçgen de 10 olur değil mi? Bir üçgen
Aa, burası da 10.
neresi? Yaz.
Diğer üçgen.
Ha, diğer üçgen.
Bu da 1.
Evet. Şimdi ikinci satırı yap bakalım.
İkincisi 1, 11, 1, 1, 2, 12 oldu.
Görüyor musun? Bak 1, 1, ortadaki de 10, 12. O zaman oldu.
Tamam.
Ama yukarıdan aşağıya da bak topladığında sonucu verecek. Peki 10
Yani 11, o zaman bu da 11.
tabii.
Öğretmenim 11, 12, 13, 14.
Peki o zaman daire kaçtır?
O zaman öğretmenim yine aynı 11, ama bu sefer de daire ise durun. Ah, hepsini sildim.
Daireye kaç vermemiz lazım?
Durun. Burası 10. Yıldız 3. Daire 4.
Daire 4,
Altıgen 5.
5,
Yani 5 5 5 12.
12. Cevabımız
5. Öğretmenim ben 3'ten ilk önce 1 aldım. Buraya koydum. Burayı 5 yaptım. Burayı 2 yaptım. 5 5 daha 10. 10'a 2 daha 12.
güzel. İyi bir mantık geliştirmişsin. Olur. Demek ki soru işareti yerine gelmesi gereken sayı 12. Bakalım cevabımız da zaten D şıkkı olacak. Evet. Bak 12. Tamam mı? Bu şekilde ne yapıyor? Bize verilenlerden yola çıkarak verilmeyeni bulmuş oluyoruz. Ama mantığı iyi yürütmemiz lazım. Evet. Hemen siliyorum yaptığımızı. Bu da güzel bir soru. Diyor ki Harun aşağıdaki üçgeni şekilde gösterildiği gibi mavi renkli karelerle boyamak istiyor. Böyle bir boşluk bırakıyor, bir kare boyuyor maviyle. Üçgenin tamamı,
Yani nereleri maviye boyarız?
onu soruyor. Tamamını boyadığında o
Hallederim ben öğretmenim, durun. Kalem şeklimi durun. Kalem şeklimi de seçtim. Tamam, kalemi çıkardım.
Güzel.
He, oldu. Tamam, çok iyi yapıyorsun. Güzel. Peki. Hayır, oraları yok. Yarım yerleri yapmıyoruz.
Şurası yok. Yanlışlıkla boyadım işte orayı. Orayı saymayın.
Bunlar yok bak. He, onlar yarım. Evet. Şimdi diyor ki üçgenin tamamını boyadığında oluşan toplam mavi renkli kare sayısı kaçtır diyor. Evet.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20,
Kaç oldu?
21.
21 mi oldu?
Evet.
Şıklarda 21 B şıkkında var. Evet. Peki. Elif Su dersi bitirelim.
Durun bir dakika.
3, şu anda 1, 3, 14 yazdı.
Öğretmenim 1, 23, 14. Burada bir şey yazıyor ama ne yazdığını bulmanızı istiyorum. Son soru da bu olsun öğretmenim o zaman. Bu kadar dersi bitirmek istiyorsanız. Son soru da bu.
Son soruda bu.
Benden size olsun. Harflere göre yapın.
Bir ipucu yaz bakalım. İpucu ver.
A'la başlıyor.
1, 1 A demek mi?
Evet, bir A demek. İyi, bu kıyam olacak öğretmenim. Yani biraz birinci şey. Nerede A çıkıyor? Birinci şey. Nerede A çıkıyor?
Nerede A çıkar? Nerede? Alfabede.
Evet, alfabeye göre yapacaksın.
23. harfi bulacağız.
<laughs> Evet. Hayır, ne yazacağım artık? 1 virgül 23 virgül 14.
1 veya 1 A.
Al, ah,
Burası A. Ondan sonra 23. harfi ben
20 alfabeye göre dedik. 23. Çünkü alfabeye göre ne?
A, B, C, C, D, E, F, G, H, E, yumuşak G, H, I, Q, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, Ş, Ş harfi, H, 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 bu da 14. Bir de 14 bulacağız. Bir de 14'e kadar sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, J, K. Aşk. Ha, aşk. Evet.
Aşk kelimesiymiş. Evet, aşkı sormuş insanlara.
Kaş oluyor ya değiştirince. Kaş.
Kaş. Kaşık. Evet. Kaşık. O da oluyormuş.
En zor bilmece türünü seçiyorum.
Bugün görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Hoşça kal. İyi akşamlar.
Bye bye.